Musa aleyhisselam bir bebek ya. Allahu Teala diyorki timsahlarla dolu Nil nehrine bırakacaksın çocuğunu. Hazreti Musa aleyhisselamın annesine ilham ile hem de ha bir gaybten ses duymuyor Hazreti Musa'nın annesi. Kalbine gelen ilham bu da. Ve evhayna ila ummi Musa diyor Allahu Teala ki mealcilerin yüzüne tokat gibi inen bir ayet bu. Çünkü mealciler böyle şeyleri kabul etmez. Allahu Teala peygamberden başkasıyla konuşmaz der onlar. Ama bu ayetler açık delildir. Vahyettik Musa'nın annesine, yani ilham ettik manasında o. فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ, Nil'e bırak çocuğunu. Timsahlarla dolu Nil nehrine bırakıyor Musa Aleyhisselam'ı ve Nil nehri kime götürüyor Musa Aleyhisselam'ı? <laughs> Onu öldürmek için arayan Firavun'un kucağına götürüyor. Firavun'un sarayının Nil nehrine açılan yeri var. <laughs> Beşik oraya geliyor. Bizzat katilinin eline geliyor yani. Ve ondan sonra وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِنِّي diyor Allah-u Teala. Sana bir tatlılık koyduk. Bir sevimlilik koyduk. Musa, <laughs> Firavun'un bile kalbini yumuşattı. Öyle yani. Hazreti Asiye annemiz aldı. Çocuk edinelim dedi. Çocuk edindiler. Ama ibretlik mevzu şurası ki Firavun'un sarayında nice onu emzirecek kadınlar varken, hatta Mısır'da nice onu emzirecek kadınlar varken Allah haram kıldı hepsini. Tek bir yerden annenden emeceksin. Tek bir yerden. Yani hani cebimize dokunulduğu zaman kendimizi gösteriyoruz ya, büyük hatada olduğumuzun aleni işareti bu. Aslında biz imanımıza dokunulduğu zaman, İslam'ımıza dokunulduğu zaman kendimizi göstermeliyiz. Yoksa eyvah ederiz, vah vah ederiz. O horoza döner hani ezan okuyor diye, ezanda ötüyor diye keserim demiş ya sahibi. O da demiş tamam ötmeyeceğim. Sonra yumurtlamayacaksan, yumurtlamazsan keserim demiş. Keşke demiş ezanda kesseydik bari ezan, ezan uğruna giderdik. O noktaya döneriz yoksa biz de yani. Allah muhafaza buyursun.